Ya da poşeti böyle koyup üzerine biraz daha toprak koyuyorsunuz. Şöyle tut, kesiyoruz şöyle, tamam mı? Veya kopartıyorsunuz. Kalın olur. Bir parmak kadar tamamını kesiyoruz. Göster onu bir, sen göster. Bak önce kaldır. Oradan kesiyoruz. Evet.
Biraz daha kaldıralım.
Kaldır kaldır. Bak burada ayırsanız toprak dağılır. Kılcal kökler açığa çıkar, fidanı öldürürüz.
Bu tarafa gel, bence geç de. Burası biraz daha pratik ve kolay gibi.
Biz e, bu etkinliği e, üyelerimize kalıcı bir hatıra bırakabilmek adına yaptık. E, her doğum gününde üyelerimize bir pankart hazırlayarak üyelerimizin doğum günü adına birer fidan dikeceğimizi sözünü vermiştik. Bunu geçen sene başlattık. Bu sene ikincisi e, nasip oldu. E, her üyemiz adına bir fidan dikimini inşallah ilerleyen süreçte bunu bir ormana dönüştüreceğimizin sözünü vermiştik. E, İnşallah Orman Müdürlüğümüzün de sayesinde ilerleyen süreçte e, geçen sene alt tarafta belki üç yüz dört yüz tane fidanı toprağa kavuşturduk. İnşallah hedefimiz dediğimiz gibi ilerleyen süreçte bunu bir ormana dönüştürmek. Her üyemizin dikili bir fidanı olsun istiyoruz. E, bir fidan bin gelecek sloganına biz de destek veriyoruz.
Biz şehrimiz adına birçok projelere el attık, onları hayata geçirdik. Bunlardan bir tanesi de e, yaşadığımız şehri daha da güzelleştirmek, genç nesillere daha temiz, daha yeşil bir memleket bırakmak adına fidan dikme etkinliği oldu. Bu proje gündeme geldiğinde Sayın Müdürümüze biz konuyu açtık. Kendisi de bize seve seve yardımcı oldu. Öncelikle kendilerine ve tüm ekibine teşekkür etmek istiyoruz. Bir fidan toprağa, bir nefes geleceğe sloganıyla yola çıktık. Bunu da ilk fidanımızı, ilk lansmanımızı Anneler Günü'nde gerçekleştirelim istedik. Bugün ilk fidanlarımızı dikeceğiz. Bundan sonra da nasip kısmet olursa ilkbahar ve sonbahar aylarında daha da çoğaltarak hatıra ormanımızı büyüteceğiz.
Son dönemlerde bizim en çok korkumuz orman yangınları. Orman yangınlarının neredeyse yüzde doksanı insan kaynaklı olmaktadır. Bunu önlemenin yolu da daha dikkatli olmalıyız. Birbirlerimizi uyarmalıyız. Mesela bir tane örnek, bunu unutmayın. Orman idaresinin gösterdiği yer dışında kesinlikle ateş yakmamalıyız. Bunu herkes birbirine söylemeli. E, hatta orman idaresinin gösterdiği yerde ateş yaktığınızda hapis cezası ile cezalandırılacağını bütün kamuoyu bilmeli. Sadece bu hapı veriyorum ben. Daha sonra yine ormancılık hakkında bilgisini de söyleyebiliriz. Biliyorsunuz orman hayattır, orman candır. Bu ormanı hep birlikte korumalıyız.
Faruk Bey.